Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dilsiz bir şekilde, yok ne bu? Konu neydi, ben konuyu dudak okuyarak kelime tahmin ettim.
Dudak okuyarak kelime tahmin edeceğiz.
Sonra videoyu nasıl yapacağımızı açıklayacağım. Bir kişi de kulaklık olacak falan filan.
Tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dudak okuyarak kelime tahmin etme çekeceğiz. Toplam 20 tane kelimemiz olacak kişi başı. Kulaklıklı bir şekilde karşı taraftakinin sesini duymayarak kelimeleri dudağını okuyarak tahmin etmeye çalışacağız. Yanımda Ta, Ali Arda ve Tuğra kardeşim var. Gene ikişerli takımlara ayrılacağız. Tabii ki de Alta ve M2 şeklinde videoya geçelim. Değil mi? Yeterli mi? Arkadaşlar şimdi ilk kim yarışacağı için taş kağıt makas yapacağız. Ve 3 dakika süremiz olacak. Toplam 20 kelime. Sadece 3 pas hakkımız olacak. Kim daha az bilirse çok güzel bir cezamız da var bu arada. Cezayı gene söylemiyoruz. En son belli olacak ama mükemmel bir ceza var. Şimdi yapalım. Tekte biter kanka.
Ta bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bana güveniyor musun?
Gel enerjini. Aldım enerjiyi.
Bu benim düşmanım olduğu için var ya, bunu yenmezsem adam da böyle bakmayarak yapacağım ben.
Çok fena. Gel buraya.
<laughs> Evet tekte.
Yenildin mi?
Hem de bakmayarak yenildi.
Böyle yaptım ben kağıt
Kanka gerçekten çok iyi yenildi.
Sen bundan sonra benim düşmanımsın.
Eyvallah.
Sen de.
Eyvallah.
Arkadaşlar iksiz.
Ben şunu söyleyeyim, düşmanım olamaz, hasmım yaşamaz.
Kafam çok güzel müzik.
Ali.
3 dakikaya başlattım.
Kanka kaçsana ya.
Ali, Ali bak bir dinle.
Başladın mı?
Araba, evet araba doğru. Pizza.
Bira.
Bağırma.
Pizza.
Bağırma.
Bira.
Pizza.
Bir A.
Pizza. Da.
Bir. Bir mi?
Pis.
Bir.
Pis.
Biz.
Pis.
Klima.
Pizza.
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 Pas.
Pis ay yapma. Pizza.
Pizza. Pizza. Pizza.
Ha, evet doğru. Kulaklık. Kulaklık.
Kulaklık.
Evet. Bebek.
Demek.
Bebek. B.
Mehmet.
B. B.
Mehmet.
B. B. B.
P.
B. B.
P.
B.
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 Bebek.
Berber.
Bebek.
Bebek.
Evet. Polis.
Polis.
Evet. Et.
Ev.
Et.
At.
Et.
La.
Et. Et.
Alarm.
E. T.
Ata.
Et. Et.
Ev. Ata.
Et.
Atak.
Et. Et.
Yok kanka hiç yok.
Bak bak bir dinle. E. T. Et.
At.
Et.
At.
Diğeri et.
Ta.
Et.
At. Alta.
Hayır et.
Ta çok bağırma, çok bağırma, çok bağırma.
Et. Et. Kanka basma basma. Yumurta.
Ku.
Yumurta.
Muca.
Yumurta.
Kuyumcu.
Yumurta.
Yumurta.
Evet. Halı.
Altın.
Halı. Ha.
A.
Ha.
A.
Ha.
A.
Ha.
A.
Ha. Ha.
A değil O.
H. Halı.
E.
Halı.
At.
Halı.
Akın.
Halı.
Kulaklıkta o kadar ses geliyor mu?
A.
Ha.
O mu A mı?
Duyamıyorum.
E B.
Duyamıyor ses geliyor mu?
Ha.
A.
Ha ha.
A.
Değil.
A yok kanka.
Ha. Başında bir şey var. Halı.
A, B, C, C, D, E, F, G, J, K, L, M, N, O.
Halı halı. Lan dur. Dur dur. Halı.
Altın.
Halı.
Altın.
Halı. Halı.
Yok kanka geç.
Portakal. Portakal.
Boyacı.
Portakal. Por.
Bor.
Por.
Bor.
Ta. Kal.
Boyacı.
Portakal.
Boza.
Portakal. Bak dinle.
Bir pas hakkınız kaldı ta.
Tak.
Bor.
Portakal. Por. Portakal.
Hiç yok, hiç yok.
Portakal. Bak bak portakal.
Boza. Limon. Limonata.
Değil değil. Limonu yeriz.
Limon. Portakal.
Evet doğru. Ananas.
Böyle yap.
Ananas.
Kaç şarkı kafam çok karıştı.
Tamam tamam dinle dinle dinle.
Nasıl bir şarkı?
Ananas. Ananas.
Anahtar.
Ananas. Ananas. A na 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 na.
Hiç yok. Hiç anlaşılmıyor. Anlatışını bu nasıl bir anlatış?
Beyler son 3 dakika 3 saniye.
Hadi hadi hadi.
2, 1.
Tembel.
Bitti. Bitti. Bitti.
Tembel.
Yok o sayılmıyor. İki tane hakkımız kaldı. Bekle kaç tane bildiniz? Yemek.
Oğlum
Başladı. Yemek. Yemek. Yemek.
Yemek.
Yemek evet.
bağırma, çok bağırma.
Dolap.
Ne?
Dolap. Dolap.
Doremi.
Dolap.
Do.
La.
Dora.
Do.
Dora.
Do.
Do.
La.
Dora.
La.
Dore.
La.
Dona.
Dolap.
Dona.
Dolap.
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 Dolap. Dolap.
Sandalye.
Ne?
Sandalye.
Testere.
Sandalye.
Tak tak tak.
Sandalye.
<laughs> Bir de ne?
Sandalye. San.
Ta.
San.
Ta.
San. San.
Tahta.
Sandalye.
Tahta.
Geç kanka. Gömlek. Gömlek.
Çöp.
Göm.
Co.
Göm.
Do.
Gömlek.
Gömlek.
Yes. Devam et kanka, süremiz yok. Çorap.
Dolap.
Çorap.
Çorap.
Yes. Sucuk. Sucuk.
Su.
Sucuk.
Yu.
Su. Sucuk.
Yu. Yu.
Sucuk.
Yuluk.
Sucuk.
Yuru. Ya.
Su. Su. Su.
Su.
Cuk.
Su.
Cuk.
Su.
Cuk.
Su.
Cuk.
Su.
Sucuk.
Su
Sucuk. Sucuk.
Suluk.
Sucuk.
Sulukluk.
Sucuk.
Su.
Cuk. Cuk.
Suluk. Sucuk sucuk sucuk.
Geçti lan. Yes. Bulut.
Bomba.
Bulut. Çok komik ya.
Burak.
Bulut. Bulut.
Buzdolabı.
Bulut. Bulut. Bulut.
Bulut, bulut. Ya kanka bu çok salak ya. Bulut, bulut.
Botoks dudakları.
Bulut, bulut. Bulut.
Limon.
Bulut.
Porno diyor.
Fare.
Feride.
Fare.
Lale.
Fare. Fare.
Fare.
Yes. Tabak.
Tabak.
Yes. Kamera.
Ahmet.
Kamera.
Amele.
Kamera.
Ali Arda.
Kamera. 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 Kamera.
İnsan.
Kamera.
Amele.
Kamera.
Amele.
Kamera.
Kamera.
Yes. Saç. Saç.
Değiş.
Saç.
Taş.
Saç.
Taş.
Saç.
Leş.
Bağırma çok bağırma, mikrofon.
Saç.
Taş.
Mikrofon patladı bu arada.
Saç.
Hı?
Mum.
Mikrofon bayağı patladı.
Mum. Mum.
Kısması lazım çok güzel.
Bomba.
Mum.
Porno.
<laughs> Ne alaka ya? Mum.
Bumi.
Mum.
Bom.
Kelebek. Kelebek.
Emmer.
Kelebek.
Emmer.
Ne alaka oğlum?
Kelebek.
Sana bir daha de.
Kelebek.
Kelebek.
3.
Kasırga.
2.
Kasırga.
Hatıra.
Kasırga.
Ha.
Ya bu çocuk çok salak ya. Gerçekten çok salak ya. Kanka bekle sakin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Anlatmaya geliyorum ki böyle dudaklarım konuşamaz ben botoks yaptım, dolgu dolgu dudaklarına yapıyorum.
2, 1.
Bardak.
Ne?
Bardak.
Bardak.
Kaşık.
Kaşık.
Uçak.
Tuz.
Uçak. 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 Uçak.
Çay bardağı.
Uçak. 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 U. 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 U.
Kuş.
U. Işık. Işık. Işık.
Kanka söyle ne ya?
Kanka anlamıyorum ki. Işık. Işık.
Dişi.
Işık. I. I.
Kanka sadece ben nasıl gözüküyor biliyor musun bak? Dudaklarını oynat.
Işık.
Bak şöyle yap.
Işık.
Kanka bilemediğiniz iç istersen.
Bir şey.
Portakal.
Poğaça, portakal.
Muz.
Muz.
Fındık.
Kivi.
Fındık. Fındık. Fındık.
Fil.
Fındık. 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 Fındık.
Filtre.
Fındık. Fındık. Dık. Fındık.
Kanka bak nasıl gösteriyor biliyor musun? Şöyle gösteriyor.
Kanka nasıl yapacağım ki? Aslan. Aslan.
At.
Aslan. Aslan.
At.
Aslan.
Hayır lan oğlum başka.
Aslan.
At.
Aslan. Aslan.
Araba.
Aslan.
At lan.
Anahtar. Anahtar.
Ben sayayım.
A var. Başka.
Tar. Anahtar.
Bekle, harf sayacağım. A, B, A, B, C, D, E, F, G. İkinci harf ne?
Anahtar.
A, B, C, D, F, E, G. Yumuşak. İkinci harfi böyle tek söyle.
M.
N. An.
A. A.
Anne.
Ana. Ana.
Üçüncü harf ne?
A.
A. Ana.
Tar.
Anahtar.
Parmak. Parmak.
Barbar.
Parmak.
Neyle başlıyor?
P.
B.
P.
P.
H. Parmak.
Pa.
Mak.
Par.
Parmak.
Par.
Par.
İki, üçüncü harf ne?
R.
R. Par.
Mak.
Parmak.
Parmak.
Par.
Mak.
Dördüncü harf ne?
M.
P.
M. M.
B.
M.
Parmak.
M. M. M.
M.
Parmak.
Parmak.
Mendil.
Ne?
Mendil. Mendil.
İlk harfi ne?
M.
B. M. M. M.
Mendil.
Ne?
Mendil.
M. Mendil. Mendil mi?
Böcek. Böcek.
İlk harfi ne?
B.
M.
B. B.
P.
B. B.
B. B.
Böcek. Ü. Ö. Ö. Ö.
Buz.
Böcek.
Boş.
Böcek.
Poşet. Poşet.
Bileklik. Bileklik.
İlk harfi ne?
B.
B.
Bileklik.
M. P.
Bilek.
B.
Bileklik. B doğru.
B.
Heh. Bileklik.
3.
Bileklik.
İkinci harfi ne? İkinci harfi.
Hayal.
İkinci harfi A.
Arkadaşlar bitti.
Değil mi?
Evet.
3, 2, 1, başlat.
Sa.
Ta.
Sahne.
Tahta.
Sahne.
Sahte.
Sa. Bak. Sa.
Ta.
Sa.
Sa.
Sa. Ne.
Sahne.
Y.
Biraz geri git Tura.
Perde.
Mer.
Perde.
Berla. Ber.
Perde.
Berna.
Per. Per.
Perma.
Per. Per.
Per.
D.
Ber. Per.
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 D.
De. Perde. Perde. Perde.
Dur dur dur.
Perde. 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 Perde.
Kasa.
Bekle.
Asa.
Kasa.
Kasa.
Evet. Metal. Metal.
Prezervatif. Kondom.
M.
Ayak.
Bir sus. Metal.
Per.
M.
B.
M.
B.
M.
M.
Metal.
Mendil.
Metal.
Mental.
Metal.
Ya.
Sus. M.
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 Tal. Ta.
Meta. Meta.
Tal. Tal. Metal.
Melta.
Orman.
Osman.
Orman. Orman.
Ya bırak anlatıyor.
İki pas oldu galiba değil mi? Bir bir. Orman.
Orman.
Evet. Akşam.
Akşam.
Evet. Sıcak.
Çiçek.
Sıcak.
Çınar.
Sıcak.
S.
T.
S.
T.
S. Torba.
Göbek.
Tor.
Çorba.
Torba.
Çorba.
Torba. Torba.
Çorap.
Torba. Ba.
Ba.
Torba.
Batak.
Torba. Tor. Tor. Tor.
Yok kanka.
Tor. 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 Çevir.
Olta.
Torba. Torba.
Balık.
Mendil.
Mendil.
Evet. Teşekkür. Teşekkür.
Yok.
Teşekkür.
Anlamıyorum.
Teşekkür.
Teşekkürler. Teşekkür.
El sayılmaz geç.
Teşekkür.
Ne anlamadım.
Tamam. Ekmek.
Ekmek.
Ekmek. Yüksek.
Yüksek.
Yüksek. Restoran.
Deodorant.
Restoran. Restoran.
Porno.
Salak amına koyayım.
Al al.
Res. Res.
Ertuğ, Ertuğ.
Ebenin amı. Res. Res.
Kanka yok.
Res.
Renk.
Res.
R.
Res. Res.
R. Bilezik.
Res.
Yok kanka yok, duymuyorum.
Kaptan.
Kapı.
Kaptan.
Aptal.
Kaptan.
Kaptan.
Evet. Deniz. Deniz.
Ter.
Deniz.
Kanka bu anlatamıyor. Gerçekten anlatamıyor.
Mal mal mal.
Sen malsın oğlum.
Kaç saniye kaldı?
5 5.
Gel.
Deniz, deniz.
Deniz, deniz.
Evet. Tamam.
Deniz.
Bitti.
Bitti.
Süre bitti. Salak ya. Ya oğlum yapma kardeşim.
Şunu açıp biraz baksana. İndir onu, indir onu.
Arkadaşlar bu oyunumuzda Ali ile Taha kaybetti. Tuğra kardeşimle ben kazandım.
Biz de kardeşimle beraber kazandık.
Sağ olsun.
Ver.
Evet şimdi cezayı çekecekler. Cezayı Tuğra açıklayacak.
Ceza burada arkadaşlar. Ver.
Evet, bunun üstüne oturacaksınız.
10 saniye boyunca arkadaşlar bu patlıcanı ısırıp ağzında çiğniyorlar mı?
Kanka üstüne otur daha Daha
<laughs>
Taha için bu ödül. Kanka bu sizin için ödül olduğu için bunu üstüne oturmayacaksın.
Ya hayır.
Ağzından alacaksın.
Ver sus. Arkadaşlar çiğniyorlar mı, yalıyorlar mı, yutuyorlar mı? 10 saniye boyunca o ağzından çıkmayacak o patlıcan.
Ağzında kalacak.
O patlıcan o ağzından çıkmayacak.
Kanka şöyle yap.
Ver cevabını.
İkimiz aynı anda sıra kanka.
Hayır, sıra sıra.
Hayır şöyle bekle.
Üçü aynı
Hayır, aynı anda.
Aynen.
anda.
Eğiliyor musunuz oğlum? İğrenç bir şey.
Tamam şöyle. Hayır biriniz bir taraftan biriniz.
Oğlum silikon lan bu.
Hayır hayır patlayacak.
Bir şey diyeceğim. Patlıcan sayılır bir ısırık alacaksınız ha.
Hayır kanka aynı anda ısıracaksınız. Bekle ben tutacağım. Aynı anda. Sen buradan kanka. Isır.
Oradan ısınmam ben.
Bir.
Öyle ısınmıyorum.
Tamam ısırın kanka.
Kocaman ısıracaksınız ha, öyle bir şey yok.
Oğlum kanka elinle tutuyorum bak yiyeceğiz biz bunu kanka.
Aynen.
Isırın. Abi büyük ısırın kanka. Büyük büyük.
Aa, acıdı acıdı, dur dur acıdı. Isır ısır ısır.
Isır ısır.
Oh.
Isır. Daha ısırmadı. Daha ısırmadı.
Oh oh oh.
Tamam ısır. Isır ısır ısır. Isır.
Dur.
Al ağzına al evet. Evet. Kanka nasıl?
İğrenç kanka, bu ne yeşil yeşil ya.
Tamam sen ısır.
Oğlum bir şey yok ya.
Oğlum patlıcandan nefret ediyorum ben ya.
Kanka salatalık gibi oğlum, hiçbir şey yok ya.
Tamam evet tamam Yeter kanka, video kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bol bol like atın ve ne içeriği geleceğini videonun yorumuna yazın. Bu videoyu istiyoruz diye. Herkes abone olsun, beğenmeyi unutmayın. Ağzıma boyuyor. Kanka çok kötü, çok kötü. Vallahi hepsini kanka ananı kanka ağzım yamuldu.
Hepsini içine aldı, hepsini içine aldı.